Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Piper'la 5 oyun oynayacağız. İlk oyunumuz tek hesaplaşma olarak zıplayan kurbağalarda oynuyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Oyundayız şu anda arkadaşlar. Oyundayız. Oyuna girdik. Bütün karakterler geldi.
This ain't my first rodeo.
Oyuna başladım. Şimdi gidiyorum. Birini öldürmeye gidiyorum. Ve bir tane şap diye vurdum. Bir tane daha vuracağım. Ve öldürdüm bir an birini.
Bless your heart.
Uzak vuruşçu bir karakter olduğu için size göre bu karakterle uzak mesafeden oynayın deyin. Gördüğünüz gibi hasarı çok büyük bir hasar veriyor.
Well, I do declare.
Oyunda ilerliyorum. Bir tane daha çakarsam Spike'a. Ve öldürdüler direkt Spike'ı. Ben de kaçıyorum. Son 5 kişi kalmış. Ben herkesten kaçmam gerekiyor. Öldürdüm bir tanesini. Robotu öldürdüm. Robot cihazı öldürdüm. Kaçmam lazım. Burada oluyor. Buradayım. Ben gidiyorum. Ve buraya kaçtım.
Your manners. Stick a fork in me.
Ama o adamlar beni öldürdü.
I'm done.
Ama hiç olmaz çünkü 5. olduk.
Give me some sugar.
Ben başka bir karakterle oynayacağım. Frank'le oynayacağım. Hem yakınına çekecek hem de öldürmeyi kolaylaştıracak. Oyuna başladık arkadaşlar. Şu anda oyundayız. Ortaya doğru dalmamamız lazım. Yoksa ölürüz. O yüzden ben dalmıyorum. Ben buradayım. Burada bekliyorum. İki tane karakter birbirlerine saldırıyor. Ben şuradayım. Ben hasarı ona veriyorum. Bana hasar daha veremedi.
Kaçtım ben arkadaşlar. Son 7 kişi kaldı. 6'ya düştü. Öldürmem lazım. Ben burada bekliyorum. Bu sırada ona gücümü de gösteriyorum. Hem öldürmesin diye. Ben aksesuarı bastım. Gidiyorum. Ve buradayım. Yine kaçmam gerekiyor. Nata'ya doğru gidiyorum. Ben burada bekliyorum birinin ölmesi için. Ben burada bekliyorum. Bir ölsün diye. Ben ölmeyeyim diye. Heh, bir öldü. Ben burada bir tane kişiyi de ben öldürdüm buradan. Ben burada bekliyorum. Ben aldım. Almak için elimden geleni yapıyorum ve kaçıncı oldum diye düşünüyorum. İkinci olmuşum arkadaşlar. Ama bir şey olmaz. Kazandık mı yine de? Kazandık kupamızı. Sırada Sam'le oynayacağım.
Gloves are all right, Jabbers. Let's do it.
Sam'le de oynayalım. Bakalım bu karakterle nasıl oynayacağız. Oyuna girdim arkadaşlar. Oyundayım arkadaşlar. Koşacağım. Ultimatum. İlk olarak burada bekliyorum.
All right, Jabbers. Let's do it.
Koşuyorum. Ve vurdum bir tane.
Uppercut.
Atlamadan önce ultimi.
In your face. You're having a laugh.
Ben burada bir tane vurdum. Birini öldürdüm bitti.
Jab.
Ve ben bir tane kişiyi daha öldürdüm.
It's a knockout. Gloves are off.
Ve ultimi attım oraya doğru. Hem ultimi aldım hem de güç küpü topladım. Blackbird'ü de vurdum.
Gloves are off. Kids got my back.
Ve evet, onu öldürdüm.
Yeah, right. I'll beat you all to the punch.
Ve ultimi de aldım. Bakalım neredeler. Şöyle etrafa bakıyorum.
Sucker punch.
Ben şuraya atacağım. Böyle böyle vurdum. Vurdum ve öldürdüm.
Aşağıya doğru gittim. Burada bekliyorum. Ve son karakteri de böyle öldüreceğim. Ve öldürdüm arkadaşlar.
Your brand bread.
Şimdi sırada
Time to show the kids how it's done.
Berry var. Yeni gelen karakterler arasında.
Great. Time for more humiliation.
Oyuna girdik arkadaşlar. Şu anda oyundayız arkadaşlar. İlk olarak ultimizi doldurmamız gerekiyor. Bunun için hem hasar almak hem de öldürmek gerekiyor.
War is my canvas. Time to doodle.
Ben ilk olarak kutu açacağım. Bir tane aldım kutudan. Almaya devam ediyorum. Bir tane kupa aldım. Güç puanlarından daha alacağım. Güç küplerinden yani. Devam almaya. Alıyorum arkadaşlar. Bu sırada Berry ile gazın içine girip can iyileşenlere bakmayın. O aslında bir taktik değil. Ölebiliyorsunuz öyle bir şekilde.
Ow! Color me sad.
Eğer ölmek istemiyorsanız kendi altınıza can veren şeyinizden vermeniz gerekiyor.
You mistakes.
Öldürdü beni ama biz de dördüncü olduk. Berry ile dördüncü oldum.
Very nice to meet you, Sparkle.
Son olarak Larry ve Lawrie'den sonra Angelo'yu da kullanacağım. Bakalım bundan sonraki nasıl olacak ve bu nasılmış? Larry ve Lawrie'yi açtıysanız kesinlikle oynayın. Hatta 9 level'a getirin derim. O kadar iyi bir karakter ki. Bir karaktere hasar vereceğiniz zaman çok büyük hasarda bulunuyorsunuz. Ben ölmemek için devam ediyorum. Ve hasar vermek için gidiyorum Bull'a doğru. Canı fazla olsa da ben ona dalıyorum. Ben bu karakterle ona arkadan dalmam gerekecek. Çünkü yakın vuruşçu bir karakter değil. Ve ben de duvar arkasından vurabilen bir karakterim. Ben buraya kısılmamak için ilk olarak burada bekliyorum.
Ve Byron'ı öldürmek için elimden geleni yapıyorum. Ama o da beni öldürdü. Ben de 5. oldum ama bir şey olmaz. En azından 2 kupayı da aldık.
Time to spill the tea.
Sırada da Angelo var.
I'm here to slay.
Angelo'yla neden oynayacağım?
Get out of my way.
Çünkü oklarıyla bazı adamlara fazla hasar veriyor. Bazen okları çok az can, bazen de çok güçlü oluyor. Eğer yakın vuruşçu karakterler olursa onlara saldırmak çok uygun oluyor karakterler.
Grr, looking for a snack.
Ve bir tane kutuyu aldım. Ben buradan attım ona. Otomatik kişiye
That was sketchy.
dolduruyorum. Ve öldürdüm.
Hey, I'm just winging it.
Bir kişi öldürdüm arkadaşlar. Devam ediyorum.
Presenting Bayou Breeze.
Ben Shelly Isgood'u öldürüyorum.
You're flirting with danger, darling.
Öldüremedim. Ama benim üçüncü oldum. Sizin için bir tane daha karakterle oynayacağım.
I am the drama.
O da çoğunluk seviyor. O yüzden Edgar'la oynayacağım.
Wow, hardcore.
Edgar'la oynadığım için bu videoya tam olarak 5 tane like gelmesini istiyorum arkadaşlar.
YOLO, woo!
Gerçekten videoma 5 tane like gelirse bu videoya yeni böyle yeni gelecek oyun videoları var.
Can't believe I have to do this.
İşte onlardan bir tanesini de yarın çekeceğim eğer 5 tanesini bugün yapabileceksiniz.
Get away from me.
Ben ilerlemeye devam ediyorum. Bir tane kişi öldürdüm.
Whatever.
O da Ems.
I low-key want to win this game.
Biri daha ölsün diye lütfen diyorum. Öldü biri daha. Ben şimdi buradaki boğuyu öldüreceğim. Boğuyu hem de atlayarak öldüreceğim.
Whatever.
Öldürdüm. Son 5 kişi kaldı. Ben ilerliyorum. Samet Kral var. Ona ölmemek için böyle sakince hareketler yapıyorum. Yakın vuruşçuyum diye kaçıyorum. Yoksa yakın ben herkese dalarım. Ultisi var. Başka çarem yok.
Get away from me.
O beni öldürmesin diye ben elimden gelen bütün her şeyi yapacağım. Ben öldürüyorum. 60 canı kaldı. Ama en azından biz de ikinci olduk.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.